Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, öyle zaman gelecek ki bazı insanlar, bazı Müslümanlar ölecektir. Peki cenazesi camiden kalkacaktır. Fakat mahşerde mezardan kalkıp Allah'ın huzuruna hesap vermeye götürülürken Müslümanlarla beraber değil, başka milletlerle beraber gönderilecektir. Kim o? Ateist. Kim o? Yahudi. Kim o? İşte komünist. Kim o? Bilmem ne işte Hristiyan vesaire falan filan. Böyle olmak da var maazallah. Küllü nefsin tuhşeru alâ havâhâ femen hevel keferete fehuve ma'ahum ve lâ yenfe'u amelu şey'en küllü nefsin tuhşeru alâ havâhâ. Kimin kalbinde, kime ve neye muhabbet varsa o duygu üzere mezardan kaldırılacaktır o insan. Femen heval keferete, kafiri seven var ya, fehuve ma'ahum, o onlarla beraberdir. Ve lâ yenfe'u amelu şey'en, bunun hiçbir ibadeti taatı buna fayda vermeyecektir. Bugün ayın biri, dün akşam yapılan alemleri biliyorsunuz vesaire. Bir millet dün akşam kan değiştirdi. Bir millet dün akşam gömleğini çıkardı. Bir insan batıya uyma niyetiyle bir tek çekirdek bile yese bunun din ve imanı gitmiştir. Onları taklit niyetiyle. Allah! O köprünün altından ne sular geçti, ne sular geçti. Din kimliktir arkadaş. Din şahsiyettir arkadaş. Yaşanırsa kimliğin var demektir. Yaşanmıyorsa kimlik bitmiştir. Burada, buradan öte o kadar uzun bir yol var ki gider de gider, gider de gider, gider de gider.